Birçok insan otizmli. Ama bilmiyorlar. Otizm daha çok şey gibi biliniyor psikologlar, psikiyatristler arasında. İşte konu konuşamayan bir çocuk, sosyal sorunları var. Ama otizm de level level. Hafifi var, ortası var, ağırı var. Mesela bizim otizm level'ımız üç dört gibi bizim. Ama on üzerinden on olan da var. Hiç konuşamayan, e, ağrı duyusu olmayan, parmaklarını yiyen, e, mesela e, çok garip e, şeyler olan, bağırıp her yeri ısıran, o da çok ağır otizmler de var. Hatta otizm diye bir hastalık yoktu bundan bin dokuz yüz kırklarda. Çocukluk çağı şizofrenisiydi. Ama sonra baktılar ki bir dakika, bu farklı şizofreniden. Sonra otizm tanıları konmaya başladı. Sonra da Asperger ortaya çıktı. Yani Asperger şudur. Otizmler zekaları normalden düşüktür. Neden? Çünkü öğrenemez otizm. Mesela otizm okuma yazmayı öğrenemez, tuvalet alışkanlığı kazanamaz. Ama Aspergerler eğitilebilir. Yani esasında şöyle bilir. Eğitilebilir ve konuşabilir otizm Asperger'dir.